yüz insan ne kadar maaş aldığını söyledi. Milletçe en sevdiğimiz şeydir. Kim ne kadar para kazanıyor acaba?
Merhaba.
Merhabalar.
<laughs> Genetik fakirlikten hoştu.
Şu an çalışmadığım için para kazanmıyorum. Üniversite öğrencisiyim.
Wow, güzel soru. <laughs> Daha önce hiç maaşım bu kadar net soran olmamış. Çok.
Direkt miktar olarak söyleyecek miyim?
Şu an çalışmıyorum, <laughs> doktora öğrencisiyim. O yüzden sıfır.
<laughs> Çok fazla kazanmıyorum.
<laughs> Şu an kazanmıyorum çalışmadığım için.
Aylık toplam gelirimi söyleyeyim.
Açıkçası çok para
<laughs> Aylık toplam gelirimi söyleyeyim. Abi vaktinde yaptığım hatalar yüzünden bir yıl önce D C'den ban yedim, açar mısınız? Özür dilerim. Discord'da ban açma diye bir şey yok Johnny. Deraltis demiş ki abi Dentis hem benim fake'im hem de sana yanlış bilgi veren şahıs. Ben ondan daha uzun sabım. <laughs> Tamam. Ben size özel bir Bannerlord serisi yapacağım.
Para kazanmıyorum şu sırada. Daha çok babamdan geçiniyorum diyebilirim.
Bin kadar. iki iki buçuk.
iki bin.
bin, iki bin civarı bir para kazanıyorum.
Ya bu ne zamanın? on yıl öncenin videosu mu ya?
Kredi bursu alıyorum. bin iki yüz elli lira yatıyor her ay.
Şu anda e, stajda olduğum için staj maaşı alıyorum maalesef. iki bin yedi yüz elli falan. O da.
üç bin civarı.
beş altı bin arasında.
E oğlum harbiden ne iş yapıyorsunuz la?
Rakam.
Bu aylar geçtikçe değişiyor. Bazen on falan
Fulundar'la Kordi'nin oğlu arkadaşlar.
Kazandığım da oluyor. Bazen hiç
Harbiden lan.
kazanmadığım da oluyor.
Aylık değişiyor, yaptığım işe göre değişiyor, gittiğim yere göre değişiyor. Bir de üç ayda bir de farklı maaş alıyoruz.
Kaç para?
O yüzden ortalama otuz kırk diyebilirim.
otuz bin civarı.
otuz bin civarı.
otuz beş kırk arası kazanıyorum.
otuzun üstünde bir gelirim oluyor her ay ama değişebiliyor tabii ki aylık olarak.
Birazcık freelance tarzı, yani ben ne kadar çalışıyorsam kazanıyorum gibi.
yirmi ile elli bin arası.
E, tam bir rakam veremem. Yani çünkü maaşım ve artı primim var ama yani kırk K civarlarında herhalde.
otuz kırk arası diyelim.
yirmi beş otuz bin lira arası değişiyor.
altmış bin T L ve üzeri.
Şu anda bir para...
Evet ya, burada tek eksik meks, mek, meksekler, <laughs> meslekler.
Kazanmıyorum, şu an çalışmıyorum çünkü. Şu anda iş arıyorum.
beş altı falan.
beş bin liraya kadar.
dört bin falan.
dört beş bin.
beş bin beş yüz altı bin bandında.
üç beş vardır diye düşünüyorum.
Yani sekiz bin beş yüz. O kadar. <laughs> Bu kadar ya, yok.
sekiz on bin T L arası kazanıyorum.
<laughs> Babamın psikolojik durumuna göre değişiyor.
on bin lira kazanıyorum şu an. beş on bin civarı.
Aylık mı?
on iki bin on dört bin arasında değişiyor.
Ee, bunu söyleyebiliyor muyum?
Acının tatlı tebessümüydü o. Çok doğru bir yaklaşım.
on bin, on iki bin.
Aylık ortalama on iki on üç bin lira Sakarya için yetiyor. Yetmiyor da işte.
on iki.
Yetmiyor da başımız belaya girmesin.
on üç bin.
on beş gibi falan.
Hmm. Asgari ücretten bir tık yukarıda diyeyim şimdilik.
Asgari ücret diyelim.
on bin lira.
Para konuları çok sorulmaz <laughs> aslında.
on bin lira gibi bir şey alıyorum.
on bin T L.
Çok kazanmıyorum. <laughs> Şöyle, ben hem öğrenciyim bir zamanda hem de e, çalışıyorum, diş hekimiyim. Doktora yaptığım için e, tam zamanlı olarak doktoraya zaman ayırıyorum.
Ne kadar para kazanıyorum?
on bin ila on beş bin arası.
<laughs> Bütün faturaları hesaplıyor.
on iki
<laughs> Oğlum hava kaçırdı lan.
Bin kazanıyorum.
Ee, net bir cevap vermem pek etik değil benim için bu konuda.
on beş on sekiz bandında bir ücret kazanıyorum. on dört bin beş yüz T L.
on beş yirmi.
on ile yirmi arasında kazanıyorum.
yirmi ile otuz arası alıyorum.
Minimumunu söyleyebilirim. Hani...
<laughs> Ee, çok kazanıyorum. Bu sayılır bence.
Ama söyleyin ama.
yirmi beş otuz bin lira arası diyeyim.
on beş ila yirmi bin lira arası.
yirmi bin.
Hatıç gelmemiş şeyin ee, ne derler? Instagram adın. <clears throat> Bu ne demiş? Şahıs mı? Yanlış bilgi mi? Pardon arkadaşım, ben sana çamur atmadım. Yanlış bilgi vermedim. Sen yanlış anlamışsın. Ters düşmeyelim istersen. Burada çok uzun zamandır abone değilim ama abonelik dışında hep izlerim. dört senedir de bu meslekteyim. Teşekkürler. Çamur atmazsan sevinirim. Yanlış bilgi veren şahıs ne demek hoş değil. Bu benimle ilgili bir şey mi? <clears throat> Drama. Hayal anlamadım ben konuyu. Bana mı demiş, birine mi demiş? Chat'te Birinci Dünya Savaşı <laughs> abi, durun lan sakin. Dentist herhalde abi. Deraltis. Başka dentiste dedim. Ya ne sikim yiyorsanız yiyin, ben anlamadım amına koyayım.
Bin lira kazanıyorum şu an.
yirmi ila yirmi beş otuz arası.
Net rakam vermek doğru olmaz diye düşünüyorum ama.
Brüt mü net mi?
Kazanmıyorum.
<laughs> Şu an sadece kaybediyorum abi.
Ne kadar para kazanıyorum?
Ya yani. Herkes aynı eleştiri yapmış. Literat. Literat. Doğru söylüyorlar. Literat.
Bu arada bu para konusu gerçekten gıcık bir konu ya. Yani dünyanın neredeyse hiçbir yerinde olmayan ama bizde en önemli konu olarak algılanan işte o kademe farklarının ön plana alındığı ve hepimizin için çok önemli bir konuymuşçasına. Çünkü farklı kümelere koyulduğumuz için herkesin peşine düştüğü konu. Ne kadar kötü bir konu değil mi aslında? Telefonunu çıkar göster. Seninki ne abi? Söylemeyeyim kardeşim ya. <laughs> Söylemeyeyim. Ya gerçekten bu söyleyip söylememek. Bak ben bu konularda şöyle düşünüyorum. Benim için para kazanma konusu, bak çok net bir cümle kurup bırak, uzatmayacağım, başınızı açmayacağım. Para kazanma dediğiniz şey kişinin şansı, çalışkanlığı, işte ailevi gücü, eğitimi, zekası, bin bir türlü varyasyonun birleşmesiyle şekillenmiş bir konu, tamam mı? Bunu kimse kontrol altına alamıyor. Bir gün çok kazanırsın, bir gün az kazanırsın, bir gün çok zenginsindir, bir gün bir uyanırsın hiç paran yoktur. Ben şimdi bunların her biriyle kendi yaşım doğrultusunda muhatap olduğum için, bu örneklerin her birini gördüğüm için para konusu bende, hani esprisini yapıyoruz ama milletin ne kadar kazandığıyla ilgili şu yaşıma kadar hiçbir zaman merakım olmamıştır. Veya merakım olduysa da işin ne getirdiğiyle ilgisi vardır bunun. O kişinin ne kadar para kazanıp kazanmadığıyla ilgisi yoktur. Benim bildiğim şey, para az da kazanılsa, çok da kazanılsa bunun anlatılmaması gerektiğidir bir noktada. Ya bana bunu böyle öğretti oğlum ailem yani, bilmiyorum. Şimdi bazen inceliyorum böyle insanların çok para kazananlar üzerine yaptığı yorumlar çok üzücü. Az para kazananlara da yapılan yorumlar çok üzücü. İşte bu da insanların çok sığ düşüncesini ortaya koyuyor benim gözümde. Bence bu tip konular tıpkı Avrupa'daki gibi, gelişmiş ülkelerdeki gibi hassas bir konu ve insanların kendi özel hayatını ilgilendiren bir konudur. Bizde ne var farklı olarak? Bizde parayla güç elde edildiği için, parayla ciddiye alındığını bildiğin için, paralı olan insana ekstra bir hürmet gösterilip yanına sıvışma durumu oluştuğu için ne yazık ki bu kolay kolay kırılacak bir algı veya yaklaşım biçimi değil. Bu hiçbir zaman bitmeyecek. Herkes biri çok zenginse ona göre yorum yapacak. Herkes biri çok az kazanıyorsa ona göre yorum yapacak. Kimse dönüp kendine bakmayacak. Veya dün çok para kazanan birine laf eden biri üç ay, altı ay, bir sene, beş sene sonra çok para kazandığı zaman laf attığı şeyleri yapacaktır. Ben bunu görüp, tanımlayıp öğrendiğim için hiç bu konulara girmem. Biliyorum çünkü. Bakıyor adam sana amınıza koyayım sizin diyor. Bunu illa yayıncılık olarak düşünmeyin. Çok önceden de böyleydi. Üniversiteden arkadaşlarımız falan. Ulan benim trilyoner arkadaşlarım var. Babasının fabrikaları var amına koyayım. Çocuğun ağzından parayla ilgili bir şey duymuyorsun.
Niye? Çünkü güzel yetiştirilmiş bir çocuk. Bir yerde o paranın havasını atmaz. Hayır, bir yan sıraya bakıyorsun. Aynı maddi gelirde herif. Görsen adamı dünyayı o yaratmış amına koyayım. Ya babacığım bunlar kolay şeyler ya. Geçen Bodrum'da işte <laughs> ya bir yüzlük bıraktık gece ama olsun. Bir de böyle tipler var. Ona özenenler var, ona kıl olanlar var. Yani herkesin karakteri farklı. Herkesin hayata bakış açısı farklı. Ben uyuz olanlardanım. Benim zihniyetim, evet zihniyet meselesi bu biraz. Eğitim meselesi, e, görgü meselesi. E, kimsenin de görgüsüne dil uzatacak da değiliz. Önemli olan burada uzak durmakta mesafe koymak. Yani biri çok kazanıyorsa kazanıyordur. Allah daha çok versin. Biri az kazanıyorsa inşallah daha çok kazanır. Ee, biri çok kazanıyorsa amına koyayım benim niye param yok diye de isyan etmem. Ulan derim millet çalışıyor bir şekilde yapıyor. Ben kendime nasıl bir yol çizmeliyim? İşte zaten buna çok takılan insanlar fazla gelişemiyor. Hep söylerim bunu. Başka hayatlar o kadar kanalize oluyorlar ki kendi hayatlarını unutuyorlar. Bunlar ince çizgiler. Bu da birazcık doğru mentorlukla oluşan bir şey. Ee, bu kadar basit benim için yani. Bunu oturup saatlerce tartışanlar görüyorum sosyal medyada. Birinin ne kadar para kazandığını saatlerce tartışıyorlar. Sonunda diyorlar ki amına koyayım işte böyledir, bilmem nedir. Biz de burada sürünek diyor mesela. Ya kimse senin sürünmeni istemez ki. Ama niye oturup bunu işsiz gibi yirmi beş saat tartışıyorsun mesela? Kanalize. Ne oldu lan, yanlış bir kelime mi kullandım bilmiyorum. Ben çok şükür şu an çok iyi kazanıyorum. Ee, dün de kazanmaya başlamadım. Yarın öbür gün bu işlerim biter, kazanamam. Başka işlere girerim. Bu şu an kazandığımdan çok daha fazla kazanırım. Sen belki şu an kendini çok yoklukta hissediyorsundur ve bir çıkış yolu bulamıyorsundur. Karşına öyle bir şey çıkar ki bambaşka paralar kazanır. Bir anda cebine trilyonlar koyarsın. Size çok basit bir örnek anlatarak bunu noktalandıracağım. Ee, biliyorsunuz benim atölyem var. İşte orada bere imalatı yapıyoruz değil mi? Yıllarca ekmeğini yiyoruz bunun. Ee, otuz kırk yıldır. Bir gün hiç İngilizce bilmeyen, e, bu işlerin içinde olmayan, Türkçesi bile çok iyi olmayan bir abimiz geldi o atölyeye. Dedi ki siz burada atkı imalatı, bere imalatı yapıyor musunuz? Ondan sonracığıma yapılıyor tabii. Fason yapıyor musunuz? Yapıyoruz. Tamam diyor. E, fiyat alıyor. Oradaki daha önceden yapılmış... Hayır hayır bu çok eski bir hikaye. Türk normal. Ee, önceden yapılmış bütün numunelerin fotoğraflarını telefonuyla çekiyor, gidiyor. Aradan bir ay iki ay geçiyor. Bu adam deliler gibi sipariş getiriyor. Bu fason atölyeye, bizim atölyeye. E, nedir bunlar? Takım atkıları, takım bereleri. Üniversitelerin kendi içerisinde barındırdığı takımların atkılarının e, modelleri. Bir sürü numune çalışmasını istiyor atölyenin.
Çalışılıyor falan. Ondan sonra bu siparişler çok kısa bir süre, süre içerisinde katlanmaya başlıyor. Sonra da bizim Cem abi var işte, onlar soruyorlar. Diyorlar ki nedir baba sen ne yapıyorsun? Ne yapıyor biliyor musunuz adam? İşi yok, gücü yok, hiç parası yok. Ne yapacağını da bilmiyor. Oturuyor Translate'ten üç beş tane metin hazırlayıp Avrupa'daki, Amerika'daki ne kadar üniversite varsa, ne kadar siktir boktan orta halli takım varsa bunların her birine üretim gruplarına mailler atıyor. Kendi Türkçe oluşturduğu metni Translate'e çevirerek. Ya adam İngilizcesi bile yok. Ondan sonra herkes de fiyatlar da çok iyi yurt dışına göre. Geliyor, ürettiriyor, yurt dışına mal satmaya başlıyor. üç yüz bir üniversiteye, beş yüz bir üniversiteye, iki bin bir üniversiteye. İşini büyütüyor, büyütüyor ve bu adam bir yıl iki yıl sonra baya baya onu görüp de vay amına kodum çocukları ne para kazanıyorlar dediği adam formuna geliyor. Altında jipiyle geliyor, bilmem nesiyle geliyor, parasını kazanıyor. Bu kadar basit. Yani anlatabiliyor muyum? Ticari zeka giriyor, çalışma arzusu, yol bulma, elli milyon tane şey var. Şimdi sen bu adamı bir anda iki gün sonra jipe biniyor diye suçlayabilir misin? Suçlayamazsın. Adam kendi yolunu bulmuş, parasını kazanmış. İşte bundan sonra o paranın altında ezilir mi, ezilmez mi? O bizi ilgilendiren bir şey değil. Genelde insanlar çok para kazanınca işte o sonradan görme adı altında tuttuğumuz şeyle eziliyorlar. O paranın ona güç kattığını ve artık kale alınacak bir adammışçasına davranmaya başlıyor. Ve doğal olarak da e, bazı insanlar tarafından yadırganıyorlar ama bazı insanlar tarafından da el üstünde tutuluyorlar. Burada önemli olan el üstünde tutulmaması o kişilerin. Yani yine memleketin insanının katma değeri nereye, nereye sunduğuyla ilgili bir şey.